Bahar hadi anneciğim artık süremiz bitti. Dakikamız kalmadı hadi. Hadi çıkıyoruz.
Hayır.
Hadi anneciğim.
Aa.
Banu Alya nerede?
Bilmiyorum.
Banu Alya? Banu Alya nerede Bahar? Anneciğim hadi gelir misin? Çıkıyoruz hadi anneciğim Bahar. Anneciğim gelir misin? Bak kızacaklar bize. Hadi anneciğim gel. Çıkıyoruz. Ayakkabılarımızı giyelim çıkalım. Banu Alya. Anneciğim. Bak süremiz bitti. Süremiz ne yapıyorsun? Aa kaçıyor. Kızım gelsenize buraya. Kız nereye gidiyorsunuz? Süremiz bitti diyorum. Bak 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 top havuzu. Orada bulamayacağım ben sizi. Bulurum işte, yakaladım. Gelin diyorum buraya. Bahar, Banu Alya. Anneciğim. Gel anneciğim gel.
Şimdi biz kaybolacağız.
Ay nereye gidiyorsunuz? Hayır.
Biz kaybolacağız. Annemizi bulun.
Hayır diyorum Bahar. Anneciğim kızacaklar. Süremiz bitti. Kızım süremiz bitti. Nereye gidiyorsunuz? Bak yaramazlara bak. Beni peşlerinden koşturuyorlar. Bahar, Banu Alya. Kızım süremiz bitti. Hadi. Gördüm sizi. Ay, oraya gittiniz. Gördüm. Yakalayacağım. Ya Bahar, Banu Alya diyorum. Ya nerede bu kızlar ya? Nasıl bulacağım ben şimdi sizi? Kızlar süremiz bitti. Bahar, Banu Alya. Nereye gitti bunlar ya? Burada da başka bir yol var. O tarafa mı gittiler, bu tarafa mı geldiler acaba? Kızlar. Kesin yukarı çıktı bu yaramazlar. Bahar, Banu Alya. Kızım neredesiniz? Banu Alya gördüm seni. Banu Alya yakalayacağım. Nereye gitti o gene ya? Arkadaşlar çok yoruldum. Nereye saklandı bu yaramazlar? Şimdi bize kızacaklar. Kızlar. Bahar, Banu Alya. Kızım geç kaldık, kızacaklar. Çıkmamız lazım. Niye çıkmıyorsunuz? Bahar. Bahar gördüm seni, hemen buraya gel. Çabuk anneciğim. Heh, şimdi yakalayacağım seni. Gel bakayım buraya. Kız gelsene buraya. Nereye kaçıyorsun? Ay yetişemiyorum da kaldım burada. Bahar buraya gel. Anneciğim lütfen bak çıkalım. Anneciğim çıkalım diyorum. Aa gidiyor bak, beni hiç dinlemiyorlar. Kızım gelsenize. Ay nereye gittiler ya? Kaydıraktan kaydılar herhalde ya. Ben buradan kayamam ya. Bahar, Banu Alya. Kızlar. Bakayım. Of burada gözükmüyorlar. Neredeler ya? Bahar. Banu Alya. Ya onları bence ben gizli bir köşede bekleyeyim. Kızlar, Bahar, Banu Alya. Kesin aşağıda bir yerde onlar saklanıyorlar. Hemen şuradan çıkıp bulmam lazım onları. Kızlar. Ya süremiz bitti. Nerede bunlar? Bahar hiçbir yerde görünmüyor. Trambolinde mi acaba? Bahar. Banu Alya. Neredesiniz kızlar? Bahar, Banu Alya. Hii, Banu Alya'ya bakın siz. Kız gel buraya diyorum anneciğim. Kızacak abi bize. Dakikamız bitmiş. Gel kaçma gel. Banu Alya. Kızım gelsene, ablan nerede Banu Alya?
Ablam şöyle ben yine.
Nerede ablan?
Bilmiyorum
Bahar gel buraya kızım, gel buraya. Dakikamız bitti. Bak yakalayacağım kızım. Gelsenize buraya. Kız dakikamız bitti. Gelin, kızıyorlar. Gel anneciğim. Bak koşuyorlar. Öbür tarafa gideyim var. Şurada bekleyeyim onları. Acaba top havuzuna mı gelecekler? Yoksa diğer tarafa mı? Baksanıza nasıl kaçıyor yaramazlar. Yakalayacağım şimdi sizi. Kız işte yakaladım sizi. Gel bakayım buraya. Banu Alya gel buraya. Kız gelsene, bak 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 nasıl kaçıyor. Ay koşamıyorum. Kızım gelsenize. Of arkadaşlar çok yoruldum ya. Ne yapacağım ben şimdi? Bakayım.
Gelmiyor. Gelmiyor bana.
Yakaladım. <laughs> Yakaladım, Bahar'ı korkuttum. Banu Alya yakaladım. Yakaladım sizi. İşte geldim, işte geldim. Gelin kız buraya. Gelin kız buraya, yakaladım. Aa, Bahar, Banu Alya'yı yakaladım. Gel kız buraya. Allah arkadaşlar kayacak. Kaymadan. Ay yakalamam lazım ya. Of ya, yine kaçtı. Yine kaçtılar. Bak Banu Alya o tarafa gitmiş. Bak arkamda. Gel kız buraya. Nerede o Banu Alya? Orada baksana. Bahar gel buraya. Kız kaçma gel. Ah, kaçtı. Bahar anneciğim gelir misin buraya? Şimdi de Bahar top havuzuna girdi ama yakalayacağım Bahar'ı. Banu Alya'ya bakın. Banu Alya gel hemen buraya. Bahar. Yakalayacağım bu sefer seni Bahar. İşte geldin. Gel bakalım. Banu Alya kaçtı. Gel bakayım kız. Kız gelsene buraya, bak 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 nasıl kaçtı. Şimdi yakalayacağım sizi, dur. Şimdi yakalayacağım. Kaçamazsınız bu sefer benden. Gelin buraya diyorum size. Bahar, Banu Alya. Kaçmayın. Kızım gelin diyorum bakın. Süremiz bitti diyorum. Gelsenize bak hala kaçıyorlar. Babanıza söyleyeceğim size artık. Şu taraftan gidip arkadaşlar onların önlerine çıkacağım. Yakalayacağım o yaramazları. Hii, Bahar şimdi seni yakalayacağım. Bahar beni bulamaz ki. Banu Alya nerede? İşte şimdi yakaladım kız seni. Gel kız buraya. Gel kız buraya. Bak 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 nasıl hızlı gidiyor. Şimdi seni yakaladım yaramaz. Çıkmamız lazım artık. Çıkmamız lazım. Banu Alya'yı yakaladım. Kızım <laughs> gelsene. Banu Alya. Kızım geç kalacağız. Kızım gel diyorum, bak bak Bahar geldi bu sefer. O zaman Bahar'ı yakalayayım. Anneciğim çıkmak zorundayız ama Banu Alya. Arkadaşlar Bahar ve Banu Alya şu an bir alt katta. Onları birazdan yakalayacağım. Şimdi Bahar oradan geliyor. Onun karşısına çıkacağım. Burada saklanıyorum. Bakalım Bahar geliyor arkadaşlar. Onu yakalayacağım. Hey, beni gördü mü yoksa? Bakayım. Neredeler? Alt kattalar mı acaba? Arkadaşlar nerede acaba bunlar? Hey, İşte Banu Alya geliyor. Banu Alya yakaladım seni. Anneciğim Banu Alya ama bir şey söyleyeceğim, gitme. Anneciğim gerçekten süremiz bitti ya.
Çekilin.
Bahar anneciğim süremiz bitti, çıkalım mı artık? Bak çok yoruldun, her yerin ter oldu.
Hayır.
Bahar, Banu Ali artık sizi babanıza söyleyeceğim, yoksa geliyor musunuz benimle? Hadi.
Anne bir kere şunu.
Tamam hadi son bir kez zıpladınız, gidiyoruz ama anneciğim. Bak sabahtan beri sizin peşinizde koşuyorum hadi. Banu Ali hadi anneciğim gel. Süremiz bitti hadi aşkım. Hadi diyorum o zaman tam babanıza söylüyorum bak. Bak Bahar ablan geldi. Banu Ali hadi sen de gel, bak biz gidiyoruz, tek başına kalırsın. Bahar anneciğim süremiz bitti diyorum. Bahar gelir misin? Banu Ali ama tamam, bir daha sözümü dinlemediğiniz için oyun parkına gelmiyoruz. Banu Ali bir daha getirmeyeceğim. Hiç getirmeyeceğim.
Tamam anne.
Hemen gelin artık, yeter ya. Hadi anneciğim. Ama yeter, yaptınız artık. Dakikamız bitti. Tamam son bir kez kay gel hadi bakalım. Hadi anneciğim Bahar.
Ben de son bir kez.
Son bir kez oradan kayıyorsunuz. Sonra ayakkabılarımızı giyiyoruz ve çıkıyoruz. Hadi. Bekliyorum sizi. Kay Banu Alya. Hop tamam anneciğim artık geliyorsun. Söz verdin. Banu Alya söz verdim. Babana söyleyeceğim. Son Banu Ali hadi. Hoppala. Tamam hadi gel. Gel anneciğim. Hadi. Banu Alya. Banu Ali gerçekten son. Artık sinirleniyorum bak. Hadi son. Tamam kay. Kay gel. Gel. Hadi bekliyorum ama hadi. Tamam hadi gel Banu Ali. Gel anneciğim hadi gidiyoruz. Gel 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 gel. Hadi geç kaldık. Ama abi kızacak bize. Bahar sen burada kalabilirsin, biz gidiyoruz. Gel anneciğim biz gidelim, o kalsın orada gel.
Tamam.
O gelecek nasıl olsa peşimizden, çıkalım. Yürü anneciğim, montumuzu da alalım. Hadi yürü Banu Ali. Ablan kalsın. Hadi tamam sonra bir sonra bir daha geleceğiz. Hadi gelirseniz ama. Sözümü dinleyip çıkarsanız sonra bir daha geleceğiz. Hadi gel. Banu Ali gel. Bahar gel anneciğim. Ayakkabılarınızı çıkartıyorum. Hadi geliyorsunuz. Niye ağlıyorsun ama çıkmak zorundayız diyoruz. Ağlıyorsun Banu Ali. Ama anneciğim ama çıkmak zorundayız artık.
Hayır.
Ağlama, bir saattir buradayız, yeter. Hadi anneciğim gel Banu Ali. Gel bana bak. Hadi anneciğim. Hayır artık eve gidiyoruz Banu Ali, boşuna ağlıyorsun. Bahar hadi anneciğim, onlar basmalı. Oyun parkında kullandık hakkımızı. Bak sırılsıklam oldun, eve gidiyoruz artık. Banu Alya onları bırakır mısınız? Eve gidiyoruz. Bak babanız kızacak bize.